Sorum şu, o gün orada bir de Cengiz mi vardı? Hep beraber dinleyelim.
Başka isimler de var.
Anneyle babaanneyi çıkardım çünkü Sinem'in sesini bile duysunlar istemiyorum. Size de sadece sesi dinleteceğim. Görüntüyü vermeyeceğim. Buyurun. Orhan Bey, siz Cem mi Cengiz mi ne düşündünüz?
Ben şahsen Cem dediğini düşünüyorum. Sonradan Cengiz'e dönüyor. Ee, Yıltay Bey'in de söylediği gibi hani onlar gibiler de diye, diye çok boğuk olduğu için çok net anlaşılmıyor ama bana göre Cem diyor.
Gelin canlarım.
Polis onu Cengiz olarak anladığı için Cengiz olduğunu düşünüyorum ben. Cengiz diye söylüyor. Ee, dediği gibi ama itiraz da etmiyor yani.
Sizin ağzınızda konuşurken Cemgiller diye mi konuşursunuz normalde? Kim yaptı?
Hah, bravo.
Kimler geldi? Cemgiller mi geldi? İşte Cemgillere gittik. Öyle mi söylüyorsunuz?
Öyle konuşuluyor, evet. Gil.
Hani Ege biraz daha Ege'de biraz öyle konuşuluyor, evet.
Ha, bu Giller Ege, Ege'ye yani İzmir. <coughs> Öyle mi konuşulur?
Evet öyle konuşuluyor. Gille, onlar gil geldi falan.
Ay Cengiz de demişti olabilir yani. Bilmiyorum. Seyredemedik.
Ama bak Yıltay Bey'in bu sorusu çok önemli.
Seyredemedik o zaten.
Siz bir, birini ve ailesini, yakınlarını tarif ederken Giller, ben mesela hayatta demem.
Aynen aynen kullanıyoruz. Aynen.
Der misiniz?
Evet deriz. Öyle deriz. Öyle konuşuruz.
Mesela ben ve ekibim size gelsek, İlkay Giller mi geldi dersin?
Evet.
Evet.
Çok önemli bir detay bu.
Öyle giller giller.
Ben demem mesela, o yüzden de kırk yıl aklıma Giller diye dinlemek de gelmez.
Ege'de öyle.
Ege'de öyle tabii. O Ege şivesi. Ee, biz bunun tekrar incelenmesini rica ediyoruz Sayın Savcımızdan da. Yani biz burada arkadaşlarım defalarca dinlediler bu arada. Eğer netleştirilmiş olabilseydik teknik incelememiz sonucunda mutlaka sizle paylaşırdım. Lakin yayında bu konuşulduğu için şeffaflıkla konuştuğumuz şeyi izleyicilerimizle de paylaşmak istedik. Ee, bu hassasiyetle paylaştığımızı bilin. Bir de ne oldu? Benim gizli tanığımı, ki artık gizli tanık değil, ben artık tamam mı buradayım dedi, o da tehdit edildi. Ali Eren çıktı. Dedi ki beni Cengiz diye bir abla geldi, tehdit etti, silah gösterdi. Şimdi o, orada da bir Cengiz kuzen olunca, burada da bir Cengiz kuzen diye geçince acaba o Cengiz miydi diye bir kez daha aklımıza soru işareti takıldı. Orhan Bey, Allah aşkına ne inceliyorsunuz? Bak aklım size gitti ya, ne buldu Orhan Bey diye.
Yok, şurada bir yerde bir, bir isimler geçiyordu, onlara bakmaya çalışıyorum. Bu az önceki saydığımız isimler tam olarak tutanaklara nasıl geçmiş ona bakmaya çalışıyorum. Hani Ömer, işte Cengiz falan diye onlara bakmaya çalışıyorum.
O isimleri. Üç isim sayıyordu. Bakarım, ben de bakarım, buluruz bir taraftan. Tamam peki, okey. Bir şey yapıyorsanız ona göre. <laughs> Şimdi Lerzan'ın <coughs> bir şey söylemek ister misin Remziyen bu arada?
Biraz su için ya istiyorsanız.
İçtim içtim de.
İyi misin?
Ya insan evladının son sözlerinden korkar mı ya? Hı? Bana bunu yaşattılar. Ben çocuğumun son sözlerini dinleyemiyorum. Korkuyorum.
Dinlersem ölürüm zaten.
Biz izleyemiyoruz artık. Sinem'i nasıl izleyelim? Nasıl biz ona dayanacağız? Bu Türkiye görüyor. Herkes görüyor benim torunumun nasıl can verdiğini, neler yaşadığını, ne acılar çektiğini. Hiç kimsede vicdan yok mu? Kimsenin vicdanı sızlamıyor mu? Herkesin evladı var. Kimse sessiz kalmasın. Benim torunuma neler yaşatmışlar. Dövmüşler, sövmüşler. Her yeri simsiyah mosmordu benim yavrumun. Allah aşkına Allah'ını seven çıksın konuşsun, kim ne gördüyse zaten kimse yardımcı olmamış benim yavruma. Yardım istemiş, herkesten yardım istemiş. Benim çocuğumun parası da vardı, çantası da vardı, telefonu da vardı. Her şeyini almışlar elinden. Yardım edememişler kimse benim yavruma. Bu kadar mı insanlık öldü? Bu kadar mı vicdanları yok insanların? Yavruma neler yaşatmışlar? Ay yavrum son nefesinde bile yavrum yardım istemiş. Annesinden babasından. Kimse yardım etmemiş mi yavrumu, kimse duymamış mı?
Bu konuşmaları Hatice, e, Remziye hiç dinlemedin mi? Bu iki dakika kırk iki saniyeye. Eşin dinledi ama değil mi?
Babası dinledi. Babası dinledi. Babası otopsilerini, her şeylerini gördü. Nasıl dayansın babası? Babası delirmediğine şükretsinler. Benim oğlum da içeride, benim oğlumu da içeriye attılar onların yüzünden. Tehdit etmiş, boş evleri tehdit etti diye. Hakaret etti diye altı ay ceza verdiler benim oğluma. Onlar dışarıda geziyor, katiller dışarıda geziyorlar. Benim torunumu öldürdükleri halde dışarıdalar bunlar. Adalet yerini bulsun artık. Adalet yerini bulacak. Devletimiz büyük. Adalet yerini bulacak inşallah. Allah'ım yardım edecek inşallah. Benim yavrumun kanı yerde kalmasın. Ah yerde kalmasın. Sinem'im. Sinem'im. Her gün rüyalarımıza giriyor. Geceleri yatamıyoruz, uyuyamıyoruz biz. Her gün ölüp ölüp diriliyoruz artık, dayanamıyoruz yavrum.
Ajda aynısını yaşasın.
Sinem'im.
Benim ciğerimin yandığı gibi onun da ciğeri yansın dilerim Allah'tan. Sadece bunu istiyorum. Anlasın beni o zaman.
Herkesin evladı var. Neden susuyorlar, neden konuşmuyorlar?
Beni anlar o zaman.
Bak sizin sözünüzün üstüne asla söz söylemek istemiyorum. Böyle bir acıda
Ben sadece Ajda'ya söylüyorum bunu.
Yaşasınlar.
Başka kimseye, düşmanıma bile söylüyorum.
Aynı acıyı
ateş
Gerçi düşmanım
yaşasınlar ki bizi
düştüğü yeri
o.
anlasınlar.
yakar. Ben bunu da anlıyorum ama bak dünyanın en kötü insanı olsa onun evladının bir suçu yok.
Ama
Biz adaletten ne bekliyorsak bekleyeceğiz.
adaletten bekliyoruz da onlar da aynı acıyı yaşasınlar bizi anlayabilmeleri için.
Benim evladımın da suçu yoktu İlkay Hanım.
Suçu işleyen ceza
Bir kıza nasıl bunları bunu yaptılar?
Cani Cem.
Canice öldürdüler benim yavrumu. Her yeri darptı, her yeri kapkaraydı, simsiyahtı yavrumun.
Benim kızımın da suçu yoktu, günahı yoktu.
Herkes gördü bunu yavrumu. Biz her tarafını inceledik, baktık her tarafına yavrumun. Her tarafı simsiyahtı, baştan aşağıya baktık. Saçları yolunmuştu. Yavrumu ne hallere sokmuşlar. Bu benim kızım o halde kendini korumuş. Kaçmış benim yavrum ama yine yavrumu öldürdüler en sonunda. En sonunda benim yavrumu yine öldürdüler. Benim yavrum nasıl baş etsin yedi kişiyle? On kişi, annesi, babası, kız kardeşi delilleri yok ettiler. Temizlediler kırmızı lekeleri yavrumun. Nasıl elleri vardı, onların da evlatları var, oğlu kızı var onun da. O da aynı acıyı yaşasın. Ben buradan yine sesleniyorum. Ben buradan Türkiye'ye sesleniyorum. Benim kızımı görmediler. Bak herkesi yardım istemiş yavrum benim ya. Son nefesinde yardım istemiş. Orada yığılmış kalmış polis memurunun karşısında. Allah razı olsun polis memurumuzdan. Orada kayda almış benim yavrumu ya. Benim kayda almış benim yavrum her şey. Bana yasaklı madde vermeye çalıştılar.
Daha ne olsun? Ne olsun daha?
Daha ne olsun?
Ne desin?
Daha ne olsun?
Kendisi vermiş zaten.
İsim vermiş zaten.
Öyle yapmış herhalde.
Cem'in ismini vermiş zaten.
Öyle demiş.
Diyar, Mümtaz hepsi bunun içindeler.
Kendisi veriyor.
Alican hepsi bunu. Alican niye kaçtı Almanya'ya? Niye kaçıyorlar? Niye karşımıza çıkmıyorlar? Çıksınlar, benim karşıma çıksınlar. Babaannesiyim ben onun. Ben canımı vermeye razıyım. Ah keşke ben onların karşısında olsaydım.
İşte istedikleri yere çıksınlar diyormuş.
Beni öldürselerdi.
Çıkacağım. Her yere de çıkacağım.
Biz her yere çıkacağız.
Bütün program da olsa yanlış anlamayın. Her programa da çıkacağım. Her yere de çıkacağım. Göreceksin beni. Benim önüme, benim karşıma gelene kadar.
İlkay Hanım burada, biz buraya gelene kadar biz çoğu insan şeyleri bilmiyorduk.
Ajda ve Cem.
Allah razı olsun İlkay Hanım sizden. Orhan Bey, Avukat Bey, Allah sizden razı olsun. Çok şey burada çıktı. Çok şeyi biz burada öğrendik.
Allah çıkardı karşımıza. Başka yayınlara gitmiyorduk.
Sizi Allah çıkardı karşımıza. Biz çoğu şeyi burada öğrendik.
Gitmiyorduk.
Çok dosyada eksikler varmış. Bu Mümtaz'ı bilmiyorduk, Hasan'ı bilmiyorduk. Biz bilmiyorduk. Komşuoğlu Hasan'ı bilmiyorduk mesela. Arabanın farlarını arkadan çocuğumu takip etmişler. Arabayı Orhan Bey çıkardı. Taksiyi orta Orhan Bey çıkardı. Benim çocuğumu almışlar arabanın içine. Atmışlar otobanın kenarına. Orada Burak benim torunuma o da saldırmış. Telefonunu elinden almış. Ne mücadeleler vermiş. Neler atlatmış benim yavrum.
Şimdi büyük mücadele vermiş Sinem dün Lerzan bağlandı. Çok önemliydi onun açıklamaları. Daha da söyleyecekleri var.
Bir şey diyeceğim Lerzan'la alakalı.
Aslında Lerzan, sana başka sorularımız var. Bu olayı gören bilen herkese, herkesin yardımcı olması gerekiyor bu arada. Tekrar ediyorum çünkü çember çok daraldı. Bakın artık yardım etseniz de olacak, etmeseniz de olacak. Artık geldi yani kıyıya. Öyle görünmüyor mu? Bak ağır ceza avukatımıza soruyorum, Orhan Bey'e soruyorum. Artık köy görünüyor.
Biz dün aramızda şeyi konuştuk.
İltay'la. Ee, bizim kafamızda soru işaretleri vardı Lerzan'la alakalı ya. Dünkü bağlantıda gerçekten onların çoğu giderildi. Keşke tekrar bağlansan da kaldığın yerden devam etsen. Çok önemli.
Çünkü başka sorular da vardı ama Lerzan bize yeni tanıklardan bahsetti. Bakın çok önemli.
Evet evet.
Ne dedi bir Lerzan? Bir hatırlayalım mı? Sonra ben de hatırlatacağım. Buyurun.